İyi günler sevgili seyirciler. Galatasaray televizyon ekranlarına hoş geldiniz. Galatasaray Beşiktaş derbisi hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü antrenman için şimdi kameralarımızı Metin Oktay tesislerine çevireceğiz. Wesley Sneijder'li Galatasaray'ın çalışmasını ekranlarınıza getireceğiz. Sözü arkadaşım Murat Borlu'ya bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum sevgili Can. Evet, sabah antrenmanı kısa bir süre sonra başlayacak. Oyuncuların bir bölümü sahadaki yerlerini aldılar. Tabii ki bu antrenmanın ayrı bir özelliği de var. Wesley Sneijder ilk antrenmanına çıkacak sarı kırmızılarla Florya Metin Oktay tesislerinde ve birazdan o da antrenman sahasındaki yerini alacak. Tabii Galatasaray futbolcuların bir bölümünün sahada olduğundan bahsettik. Şu anda sarı kırmızılı oyuncular antrenman öncesinde oldukça keyifli bir şekilde çalışıyorlar ve Wesley Sneijder da şu sıralarda ekranlarınıza geliyor. O da Mert Çetin'le birlikte antrenman sahasındaki yerini alıyor. İlk kez Sarı Kırmızılıların antrenmanında Wesley Sneijder ve yıldız oyuncunun ayakkabılarında da eşinin adı yazıyor. Hemen onu da kameraman arkadaşım Erdem Eren şimdi ekranlarınıza taşıyor. Evet ve Wesley Sneijder Jupp derwall antrenman sahasında ilk kez yerini alıyor Galatasaray'ın antrenmanında. 2 gün önce İstanbul'a geldi. Müthiş bir karşılama yapıldı kendisine havalimanında. Ardından Florya Metin Oktay tesislerine geldi. Teknik direktör Fatih Terim'le buluştu. Dünse kendisini 3,5 yıllığına sarı kırmızılı renklere bağlayan imzayı basın önünde Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da attı Wesley Sneijder ve bugün de ilk antrenmanına çıkıyor sarı kırmızılılarla. Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasının hazırlıklarına şu sıralarda gerçekleştirdiği antrenmanla başlıyor ve antrenmanın ilk bölümünde düz koşu yapıyor Galatasaraylı futbolcular ve Wesley Sneijder da antrenmanın bu bölümünde takımla birlikte çalışıyor. Şu anda ekranlarınıza geliyor. Hemen şunu da belirtelim. Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Abdurrahim Albayrak da Galatasaray'ın sabah antrenmanını takip ediyor. Şu anda ekranlarınıza geliyor kameraman arkadaşım Erdem Eron ekranlarınıza taşıyor. Sayın Abdurrahim Albayrak da yine her zaman olduğu gibi Galatasaray'ın antrenmanında ve düz koşuyla sarı kırmızıların çalışması başladı. Pazar günü Beşiktaş'ta karşı karşıya gelecek Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Galatasaray bu maçın hazırlıklarına cumartesi günü başladı sarı kırmızılılar. Pazar gününü izinli olarak geçirdikten sonra hafta başından itibaren sabah çalışmasıyla hazırlıklar yoğun bir tempoda devam ediyor. Yorucu antrenmanları geride bırakmalarına rağmen Galatasaraylı futbolcular oldukça keyifli ve moralli. Derbide tabii ki hedef 3 puan taraftarına. Onların önünde 3 puan armağan etmeyi hedefliyor Galatasaray ve hazırlıklarına da bu doğrultuda devam ediyor. Ve tabii ki bugünün en önemli gündem maddesi de Wesley Sneijder'ın antrenmanda yer alıyor olması.
Performans uzmanı Scott Bir yönetiminde çalışmalar başladı. Düz koşuyla bugün de tek antrenmanla geride bırakacak Galatasaray. Yarın da yine bir sabah çalışmasıyla hazırlıklar devam edecek. Cuma gününü de sabah yapacağı antrenmanla geçirdikten sonra Galatasaray cumartesi günü akşam saatlerinde bir çalışma gerçekleştirerek kampa girecek. Florya Metin Oktay tesislerine tabii ki bu karşılaşmada en büyük merak konusuysa Wesley Sneijder'ın oynayıp oynayamayacağı. Dün imza töreninde yaptığı açıklamada fizik olarak bu maça hazır olduğunu ve teknik direktör Fatih Terim'in forma şansı vermesi halinde oynayabilecek düzeyde olduğunun altını çizdi Wesley Sneijder. Bakalım teknik direktör Fatih Terim ona Beşiktaş karşısında en azından ikinci yarıda forma şansı verecek mi? Merakla göreceğiz. Evet, Galatasaraylı futbolcular hazırlıklarına düz koşuyla devam ediyorlar. Sabah antrenmanı performans uzmanı Scott Piri yönetiminde başladı. Bir kez daha altını çizelim, Sayın Abdurrahim Albayrak da antrenmanı takip ediyor, sabah antrenmanını ve şu anda kalecilerde Fernando Muslera, Ufuk Ceylan ve Eray İşcan, kaleci antrenörü Claudio Taffarel yönetiminde yine takım arkadaşlarından ayrı özel bir çalışma gerçekleştiriyorlar. Onlar da antrenmana bu şekilde başladı ki her sabah antrenmanında onların takım arkadaşlarından daha fazla mesai yaptığını söyleyebiliriz. Özellikle çift kale maçta yer aldıktan sonra da çalışmalarına takım arkadaşlarından ayrı, onlar antrenmanı tamamlasa da Taffarel yönetiminde devam ediyorlar. Onlar da yoğun bir mesai yapıyorlar. Ve en iyi şekilde hepsi her an Fernando Muslera'nın yokluğunda görev alabilecek durumda olmak için gerçekten yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Galatasaray'ın antrenmanında yer almayan 3 isim var. Emmanuel Ebe ve Nordin Amrabat Afrika Uluslar Kupası'nda ülkelerinin formalarını giydiği için tabii ki antrenmanda bulunmuyorlar ve bir diğer eksikse Thomas Ujfalusi. Bu oyuncular dışında herhangi bir eksik oyuncu yok Galatasaray'ın antrenmanında ve Beşiktaş karşılaşmasının hazırlıklarına bu oyuncuların dışında tam kadro olarak devam ediyor Galatasaray. Wesley Sneijder da şu sıralarda antrenman sırasında Felipe Melo ve Albert Riera ile sohbet ediyor. Bir aradalar. Dün de takım arkadaşlarının büyük bir bölümüyle tanışma fırsatı buldu Florya'ya geldikten sonra. Hollandalı Yıldız ve bir dönem Serie A'da karşılıklı forma giydiği Fernando Muslera ile uzun süre sohbet etti. Kendisi Inter forması giyerken Fernando Muslera da Lazio için mücadele ediyordu. Tabii aynı zamanda Johan Elmander'le de kısa süre bir sohbet etti. Wesley Sneijder ve Florya'da futbolcuların yanı sıra diğer personelle de tanıştı ve ilk dakikadan itibaren sempatik tavırları ve sıcakkanlılığıyla dikkat çekti. Hollandalı Yıldız Galatasaray'ın yeni transferi.
Ve bugün de ilk antrenmanına, ilk çalışmasına çıkıyor sarı kırmızılılarla birlikte. Evet, Galatasaraylı futbolcular hazırlıklarına performans uzmanı Scott Piri yönetiminde yapılan düz koşu ve ısınma, açma, germe hareketleriyle devam ediyor. Ve diğer bölümler de bu çalışma sonrası için hazırlandı. Minyatür kale maçla devam edecek hazırlıklar. Kaleler yerini aldı ve bu çalışmanın ardından iki grup halinde dar alanda minyatür kaleyle hazırlıklarını sürdürecek. Beşiktaş derbisinin mesaisi yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle pazartesi günü çok yorucu bir antrenmanı geride bıraktığını söyleyebiliriz Galatasaray'ın. Antrenmanın ana bölümünde performans uzmanı Scott Piri yönetiminde fiziksel çalışma gerçekleştirdi Galatasaraylı futbolcular. Dünse üst sahada gerçekleştirilen antrenmanın ana bölümünde dar alanda çift kale maç yapıldı ve çalışma yine fiziksel bir idmanla son buldu. Bir yandan tabii ki taktiksel açıdan da hazırlıklarına devam ederken fizik ve kondisyon açısından da performans uzmanı Scott Piri yönetiminde çok yoğun bir çalışma yapıyor Galatasaray ki bunu önce Alanya ardından Belek kampında da fazlasıyla gözlemlemiştik. Tabii burada şunu da altını çizebiliriz. Beşiktaş karşılaşması öncesinde önünde uzun da bir zaman oldu Galatasaray'ın Cuma günü karşılaşmasını Kasımpaşa önünde oynadıktan sonra ve bu doğrultuda da hazırlıklar hem fiziksel hem de taktik açıdan yoğun bir tempoda devam ediyor. Evet, demin de belirttiğimiz gibi Wesley Sneijder ilk antrenmanında ve takımla birlikte antrenmanın ilk bölümünde yer alıyor. Hollandalı Yıldız'ın antrenman sahasına çıkışından itibaren en özel görüntülerini yaptığımız canlı yayınla ekranlarınıza taşıdık. Ve Florya Metin Oktay tesisleri Jupp derwall antrenman sahasından gerçekleştirdiğimiz bu canlı yayının yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Galatasaray'ın antrenmanından. Şimdilik sözü yeniden sana bırakalım sevgili Can.
Teşekkür ederiz Murat Borlu.